Dört gün, beş gün, altı gün bu insan susuz, ceyransız, doğalgazsız.
Sözleşme yapmış. Ne zaman yapacağı belli değil. Bak benim evimde dört gündür, beş gündür elektrik, suyum, doğalgazım kesilmiş. sekiz bin lira kira veriyor. Bugün otuz bin lira kiralar olmuş. Çünkü benim ecdadıma benim bırakacağım bir karış toprak buram var. Bir metre toprak alacak gücüm de yok, kuvvetim de yok. Çünkü o imkanları da elimizden aldılar.
Elektrik yok, su yok, doğalgaz yok, karanlıkta. Aynı şekilde Oğuz abinin evi. Yani buradaki komple komşularımızın elektrik, suyu, doğalgaz kesildi. E, git otuz bin lira kira öde. Nasıl ödeyecek bu millet? Ben gerçekten merak ediyorum.
Biz devletten zenginiz demek ki.
Ev bakıyorum.
Biz devletten zenginiz ki devlet bize sekiz bin lira veriyor ama biz cebimizden yirmi bin lira veriyoruz. Onu da söyleyeyim yani.
E, lafa geldim mi ama biz teröristiz. Hakkımızı aradım mı terörist oluyoruz.
Ben yetmiş altı yaşındayım. Adalet usulü yapsınlar, amenna. Yoksa böyle cebri gelip bütün askerine şeyle, polisine gelip bizi çiğnemeye kalkmasınlar.
Biz sadece haklarımızı talep ediyoruz. Eğer bize terör gözüyle bakıyorlarsa biz teröristiz. O ayrı bir konu ama biz terörist değiliz.
Her şey ellerinde. Böyle bir şey yok. Biz hakkımızı istiyoruz. Adil, şeffaf hakkımızı verecek. Bize yerlerimizi, projemizi gösterecek. Dairelerimizi gösterecek.
E şimdi orada bana tebligatları da gösterdiler. Baktım, inceledim. Yok, yapmamışsın. Madem bu halkı bu kadar düşünüyorsun, rezerv alan olarak kararlaştırmışsın. Git de ki ben burayı rezerv alanı olarak kararlaştırdım. Burada konut yapmayı düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz diye bir sor, değil mi? Yapmamışsın. Üzerinden bir yıl geçmiş. Yapmamışsın. İmar planı hazırla. Hazırlamamışsın. E git bu insanları en azından o böyle alacalı bulacalı projeler hazırlayıp giderler ya renderlarla, görsellerle. Hiç değilse onu yap git. De ki sen böyle bir mahallede yaşayacaksın de. Onu da yapmamış. Bir tane sözleşme koymuş muvafak-, muvafakatname. Bunu imzala demiş. Bakıyorum ben, tamam mı? Boşluklarla dolu. Yarın kendisi dolduracak o boşlukları.
Sana şunu diyor aslında devlet. sekiz bin lira kira yardımı veriyor. Mesela kiracısın. E, bir anda riskli bir riskli yapı ilan ediliyor ve oradan çıkarılıyorsun. Kiracıysan bir hiçbir şey alamıyorsun zaten. Ama aslında sana şunu diyor. Git başka bir riskli yapıda otur. Yani çünkü bir buna dair bir imkan da sağlamıyor. E çünkü bunun için var olan rezerv alanı da rant için kullanıyor zaten. Yani hani e, mahalleli üstüne vurgulaya vurgulaya dedi ya kentsel dönüşüme.